Kuiper kuşağı cisimleri üzerinde yapılan yeni bir analiz, Güneş'ten yaklaşık 43 astronomik birim uzaklıkta gözden kaçan bir yapının olabileceğini düşündürüyor. Alışılmadık derecede sakin, dairesel yörüngelere sahip buzlu cisimlerden oluşan sıkıca kümelenmiş bir kuşak. Eğer doğrulanırsa bu iç çekirdek bölge, Güneş sistemimizin en eski, bozulmamış katmanlarından biri olabilir ve dış gezegenlerin milyarlarca yıl önce nasıl göç ettiğine dair ipuçları sunabilir. Bu videoda bu keşfi, arkasındaki bilimi ve bunun gelecekte ne anlama gelebileceğini inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Son 20 yıl içinde Kuiper kuşağı başlangıçta varsayıldığından daha yapılı olduğunu ortaya koydu. Küçük, buzlu cisimlerin basit bir dağılımı yerine dev gezegenlerle geçmişteki etkileşimlerle şekillenmiş belirgin popülasyonlar içeriyor. Bilinen en önemli özelliklerinden biri yaklaşık 44 astronomik birimdeki çekirdek bölgedir. İstikrarlı, düşük dış merkezliliğe sahip yörüngelere sahip cisimlerden oluşan dar bir kuşak. Bu yapı, uzun süredir Güneş sistemi evrimi teorileri üzerinde bir kısıtlama olarak kullanılmıştır. Yakın zamanda bir araştırma ekibi, DBSC adı verilen modern bir kümeleme algoritması kullanarak Kuiper kuşağının yörünge verilerini yeniden inceledi. Veri seti, uzun süreli takipten elde edilen, iyi tanımlanmış yörüngelere sahip 1600'den fazla cismi içeriyordu. Analiz, cisimlerin anlık konumlarına bakmak yerine kısa vadeli hareketlerden ziyade derin, uzun ömürlü yapıyı yansıtan parametreler olan yörünge elemanlarına odaklandı. Beklendiği gibi algoritma bilinen 44 astronomik birimlik çekirdek bölgeyi başarıyla tespit etti. Bu, yöntemin gürültüden ziyade gerçek yapıya duyarlı olduğunu doğrulamak için bir temel kontrol görevi gördü. Ancak daha ilginç sonuç, algoritmanın sonraki vurguladığı şeyden geldi. 43 astronomik birim civarında merkezlenmiş ikinci, benzer şekilde dar bir popülasyon. Bu yeni gruplama, çevresindeki cisimler için tipik olan daha yüksek dış merkezliliklere sahip değildi. Bunun yerine üyeleri sakin, neredeyse dairesel yörüngeleri ve yörünge mesafesinde sıkı bir dağılımı paylaşıyordu. Bu özellikler cisimlerin istatistiksel bir dalgalanmadan ziyade ayrı bir popülasyon oluşturabileceğini düşündürdü. Daha da önemlisi, küme, algoritmanın parametreleri ayarlandığında bile analizin birden fazla versiyonunda ortaya çıktı. Bazı durumlarda grup mevcut çekirdek bölgeyle birleşti, diğerlerinde ise net bir şekilde ayrıldı. Bu değişkenlik nedeniyle araştırmacılar sonucu geçici olarak tanımlıyor. Temel örüntü tutarlı ancak sınırlar yöntemin hassasiyetine bağlı.
Yine de ikinci sıkı bir kuşağın ortaya çıkması önemli soruları gündeme getiriyor. Soğuk, düşük, dış merkezliliğe sahip cisimler genellikle ilksel olarak yorumlanır. Bunlar, milyarlarca yıldır istikrarlı yörüngelerde kalmış erken güneş sisteminin parçalarıdır. Gezegen göçü, rezonans süpürmesi veya saçılma gibi dinamik olaylardan en az etkilenen cisimlerdir. Benzer özelliklere sahip başka bir yapının tanımlanması, dış güneş sisteminin tek bir katman yerine birden fazla korunmuş katman içerebileceğini düşündürüyor. Şimdilik ekip temkinli yaklaşıyor. Çalışma hala ön baskı aşamasında ve bunun gerçekten ayrı bir yapı olup olmadığını doğrulamak için daha fazla gözleme ihtiyaç var. Ancak bulgunun farklı testlerdeki tutarlılığı ve bilinen 44 astronomik birimlik çekirdek bölgeye benzerliği, bu olasılığı daha derinlemesine bir araştırma için yeterince ikna edici kılıyor. Eğer iç çekirdek bölge varsa, Güneş sisteminin erken gelişimini yeniden yapılandırmak için başka bir sabit nokta sağlayacaktır. Gezegen bilimindeki en zorlu görevlerden biri, dış gezegenlerin mevcut konumlarına nasıl ulaştığını anlamaktır. Çoğu model, Neptün'ün oluştuktan sonra dışa doğru göç ettiğini ve bu süreçte sayısız küçük cismin yörüngelerini etkilediğini gösteriyor. Dar, soğuk popülasyonlar özellikle değerlidir çünkü çevrelerinde meydana gelen olaylara dayanmış işaretçiler görevi görüyorlar. Bilinen 44 astronomik birimlik çekirdek bölge, Neptün'ün göç modellerini kısıtlamak için zaten kullanılıyor. 43 astronomik birimdeki ikinci bir soğuk kuşağı tanıtmak ek bir gereklilik ekliyor. Herhangi bir gerçekçi modelin artık tek bir tane yerine iki bitişik kararlı bölgeyi koruması gerekiyor. Bu, olası göç yollarını önemli ölçüde daraltır. Basit, pürüzsüz bir dışa doğru sürüklenme, haklı çıkarması daha zor hale gelir çünkü böyle bir hareketin her iki bölgeyi de bozmuş olması muhtemeldir. Bunun yerine Neptün'ün yörüngesindeki ani değişiklikleri içeren senaryolar, örneğin başka bir dev gezegenle kütle çekim etkileşimlerinden kaynaklanan hızlı kaymalar daha makul hale geliyor. Bir diğer potansiyel açıklama yörünge rezonanslarını içeriyor. Neptün göç ederken rezonanslar bölgeyi süpürmüş, cisimleri geçici olarak kararlı konfigürasyonlarda hapsederek onları bozulmalardan korumuş olabilir. Rezonans ilerlediğinde cisimler sıkı bir kümede geride bırakılmış olabilir. Hem iç hem de dış çekirdek bölgeler rezonans etkileşimleri yoluyla oluştuysa, Neptün'ün etkisinin farklı aşamalardaki iki ayrı anlık görüntüsünü temsil edebilirler. Üçüncü bir olasılık ise erken güneş sisteminin ilksel diskin kendisinde ince ölçekli yapılar içermesiydi. Eğer disk daha yüksek yoğunluklu bölgelere veya belirgin bileşimsel kuşaklara sahip olsaydı, bu farklılıklar dar popülasyonlar şeklinde devam etmiş olabilir. Bu tür kuşakların hayatta kalması, dış güneş sisteminin birçok modelin şu anda varsaydığından daha düzenli olduğunu ima eder.
İç çekirdek bölgenin yerinde mi oluştuğu, göç eden rezonanslar tarafından mı yaratıldığı, yoksa Neptün'ün erken yörüngesindeki kısa bir bozulmadan mı kaynaklandığı fark etmeksizin, varlığı dış güneş sisteminin dinamik geçmişi için güçlü çıkarımları olacaktır. Ayrıca göçün yaygın olduğu görülen diğer gezegen sistemlerinde küçük cisim popülasyonlarının nasıl evrildiğine dair teorileri geliştirmeye yardımcı olacaktır. Belirli mekanizma ne olursa olsun, iç çekirdek bölgeyi önemli kılan şey sadece konumu değil, aynı zamanda temsil ettiği yörünge sakinliği derecesidir. Böyle bir yapıyı korumak, uzun vadeli istikrar ve minimum dış etki gerektirir. Gezegen oluşumu döneminde belirli koşullar mevcut olmadıkça bu kararlılığı sürdürmek zordur. Bu da söz konusu popülasyonu Güneş sisteminin en erken evrelerine açılan değerli bir pencere haline getirir. Eğer 43 astronomik birimdeki bu yapı doğrulanırsa, Kuiper kuşağının içinde gömülü en az iki ayrı soğuk popülasyonu yansıtacak şekilde yeniden haritalanması gerekecektir. Bu durum, araştırmacıların 40 ile 47 astronomik birim arasındaki nesnelerin dağılımını yorumlama biçimini değiştirecek ve bölgenin iç yapısına daha detaylı bir bakış sunacaktır. Modelleme uzmanları için çıkarımlar doğrudan ve nettir. İç çekirdek, Neptün'ün göçü ve Kuiper kuşağının dinamik şekillenmesinin sayısal simülasyonları için yeni bir kısıt olarak işlev görecektir. Önerilen her göç senaryosunun bölgede gözlemlenen diğer geniş yörünge sınıflarını açıklarken her iki soğuk kuşağı da koruması gerekecektir. Bu, yeni kanıtlarla uyuşmayan modellerin elenmesine yardımcı olabilir ve araştırmacıları Güneş sisteminin erken evrimine dair tek, tutarlı bir anlatı üzerinde birleşmeye yaklaştırabilir. Gözlemsel açıdan sonraki adımlar açıktır. Mevcut araştırmalar, kapsamlı olsalar da Kuiper kuşağının kapsama alanında hala boşluklar bırakmaktadır. Birçok nesne kolayca tespit edilemeyecek kadar soluk veya çok uzaktır ve bazı keşiflerin yörünge parametreleri hala kesin değildir. Yaklaşan Vera Rubin Gözlemevi'nin Uzay ve Zamanın Miras Araştırması (LSST), gökyüzünün geniş kısımlarını derin pozlamalarla tekrar tekrar görüntüleyerek bu tabloyu dönüştürmesi bekleniyor. LSST, bilinen Kuiper kuşağı nesneleri popülasyonunu önemli ölçüde genişletecek ve onların yörünge verilerini iyileştirecektir. LSST'nin verileriyle gökbilimciler iç çekirdeğin çok daha geniş bir örneklemde varlığını sürdürüp sürdürmediğini belirleyebileceklerdir. Sınırlarını daha hassas bir şekilde haritalayabilecek, yörünge özelliklerini daha yüksek doğrulukla ölçebilecek ve gözlemsel sapmalar ortadan kaldırıldığında 44 astronomik birimdeki çekirdekten farklılığını koruyup korumadığını değerlendirebileceklerdir.
Eğer yapı gerçekse LSST bunu açıkça ortaya koyacaktır. Eğer eksik örneklemenin bir artefaktı ise genişletilmiş veri kümesi bunu da gösterecektir. Sonuç ne olursa olsun bu arayışın kendisi değerlidir. Ya doğrulanması ya da çürütülmesi dış güneş sisteminin nasıl evrildiğine dair anlayışımızı iyileştirecektir. İç çekirdeğin doğrulanması, bölgenin yapısındaki daha önce bilinmeyen detayları gün yüzüne çıkaracaktır. Bunu çürütmek ise kümeleme algoritmalarının seyrek verilerle nasıl etkileşim kurduğunu açıklığa kavuşturacak ve diğer araştırmalardaki ince özellikleri tespit etme yöntemlerini geliştirmeye yardımcı olacaktır. 43 astronomik birimdeki önerilen iç çekirdek, Güneş sisteminin en erken yapısının korunmuş bir kalıntısı olabilir. Eğer doğrulanırsa Neptün'ün göçü ve dış güneş sisteminin evrimine dair anlayışımızı iyileştirecektir. Gelecek gözlemler onun gerçek bir fosil kuşağı mı yoksa istatistiksel bir artefakt mı olduğunu belirleyecektir.